Kaşağı, Ömer Seyfettin. Seslendiren Nisan Kumru. Ahırın avlusunda oynarken aşağıda gümüş söğütler altında görünmeyen derenin hüzünlü şırıltısını işitirdik. Evimiz iç çitin büyük kestane ağaçları arkasında kaybolmuş gibiydi. Annem İstanbul'a gittiği için benden bir yaş küçük olan kardeşim Hasan da artık Dadaruh'un yanından hiç ayrılmıyorduk. Bu babamın seyisi yaşlı bir adamdı. Sabahleyin erkenden ahıra koşuyorduk. En sevdiğimiz şey atlardı. Dadaruh'la birlikte onları suya götürmek, çıplak sırtlarına binmek ne doyulmaz bir zevkti. Hasan korkar, yalnız binemezdi. Dadaruh onu kendi önüne alırdı. Torbalara arpa koymak, yemliklere ot doldurmak, gübreleri kaldırmak eğlenceli bir oyundan daha çok hoşumuza gidiyordu. Hele tımar, bu en zevkli şeydi. Dadaruh eline kaşağı alıp işe başladı mı, tıkı tık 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 tıpkı bir saat gibi yerimde duramaz, ben de yapacağım diye tuttururdum. O vakit Dadaruh beni tosunun sırtına koyar, elime kaşağı verir, hadi yap derdi. Bu demir gereci hayvanın üstüne sürter ama o uyumlu tıkırtıyı çıkaramazdım. Kuyruğunu sallıyor mu? Sallıyor. Hani bakayım. Eğilirdim, uzanırdım ama atın sağrısından kuyruğu görünmezdi. Her sabah ahıra gelir gelmez, Dadaruh tımarı ben yapacağım derdim. Yapamazsın. Niçin? Daha küçüksün de ondan. Yapacağım. Büyü de öyle. Ne zaman? Boyun at kadar olduğunda. At ahır işlerinde yalnız tımarı beceremiyordum. Boyum atın karnına bile varamıyordu. Oysa en keyifli, en eğlenceli şey buydu. Sanki kaşağının düzenli tıkırtısı Tosun'un hoşuna gidiyor, kulaklarını kısıyor, kuyruğunu kocaman bir püskül gibi sallıyordu. Tam tımar biteceğine yakın huysuzlanır, o zaman Dadaruh "Höt!" diye sağrısına bir tokat indirir, sonra öteki atları tımara başlardı. Ben bir gün yalnız başıma kaldım. Hasan'la Dadaruh dere kenarına inmişlerdi. İçimde bir tımar etmek hırsı uyandı. Kaşağı aradım, bulamadım. Ahırın köşesinde Dadaruh'un penceresiz küçük bir odası vardı. Buraya girdim, rafları aradım. Eğerlerin arasına falan baktım, yok, yok. Yatağın altında yeşil tahtadan bir sandık duruyordu. Onu açtım. Az daha sevincimden haykıracaktım. Annemin bir hafta önce İstanbul'dan gönderdiği armağanlar içinden çıkan fakfon kaşağı pırıl pırıl parlıyordu. Hemen kaptım, Tosun'un yanına koştum. Karnına sürtmek istedim. Rahat durmuyordu. Sanırım acıtıyor dedim.
Gümüş gibi parlayan bu güzel kaşağının dişlerine baktım. Çok keskin, çok sivriydi. Biraz köreltmek için duvarın taşlarına sürtmeye başladım. Dişleri bozulunca yeniden denedim. Gene atların hiçbiri durmuyordu. Kızdım, öfkemi sanki kaşağıdan çıkarmak istedim. On adım ilerideki çeşmeye koştum. Kaşağı yalağın taşına koydum. Yerden kaldırabildiğim en ağır bir taş bularak üstüne hızlı hızlı indirmeye başladım. İstanbul'dan gelen, üstelik Dadaruh'un kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşağı ezdim, parçaladım. Sonra yalağın içine attım. Babam her sabah dışarıya giderken bir kere ahıra uğrar, öteberiye bakardı. Ben o gün gene ahırda yalnızdım. Hasan evde hizmetçimiz Pervin'le kalmıştı. Babam çeşmeye bakarken yalağın içinde kırılmış kaşağı gördü. Dadaruh'a haykırdı. "Gel buraya!" Soluğum kesilecekti. Bilmem neden çok korkmuştum. Dadaruh şaşırdı. Kırılmış kaşağı ortaya çıkınca babam bunu kimin yaptığını sordu. Dadaruh, "Bilmiyorum" dedi. Babamın gözleri bana döndü. Daha bir şey sormadan "Hasan" dedim. Hasan mı? Evet, dün Dadaruh uyurken odaya girdi, sandıktan aldı, sonra yalağın taşında ezdi. Niye Dadaruh'a haber vermedin? Uyuyordu. Çağır şunu bakayım. Çitin kapısından geçtim. Gölgeli yoldan eve doğru koştum. Hasan'ı çağırdım. Zavallının bir şeyden haberi yoktu. Koşarak arkamdan geldi. Babam pek sertti. Bir bakışından ödümüz kopardı. Hasan'a dedi ki, eğer yalan söylersen seni döverim. E, söylemem. Pekala, bu kaşağı niye kırdın? Hasan, Dadaruh'un elinde duran alete şaşkın şaşkın baktı. Sonra sarı saçlı başını sarsarak, ben kırmadım dedi. Yalan söyleme diyorum. Ben kırmadım. Doğru söyle, darılmayacağım. Yalan çok kötüdür dedi. Hasan inkarda direndi, babam öfkelendi, üzerine yürüdü. Utanmaz yalancı diye yüzüne bir tokat indirdi. Götür bunu eve, sakın bunu bir daha buraya sokma, hep Pervin'le otursun diye haykırdı. Dadaruh ağlayan kardeşimi kucağına aldı, çitin kapısına doğru yürüdü. Artık ahırda hep yalnız oynuyordum. Hasan eve hapsedilmişti. Annem geldikten sonra da bağışlanmadı. Fırsat düştükçe o yalancı derdi babam. Hasan yediği tokat aklına geldikçe ağlamaya başlar, güç susardı. Zavallı anneciğim benim iftira atabileceğime hiç ihtimal vermiyordu. Aptal Dadaruh atlara ezdirmiş olmasın derdi. Ertesi yıl annem yazın gene İstanbul'a gitti. Biz yalnız kaldık. Hasan'a ahır hala yasaktı. Geceleri yatakta atların ne yaptığını, tayların büyüyüp büyümediğini bana sorardı. Bir gün birdenbire hastalandı. Kasabaya at gönderildi. Doktor geldi. Kuş palazı dedi. Çiftlikteki köylü kadınlar eve üşüştüler.
Bir takım tekir kuşlar getiriyorlar, kesip kardeşimin boynuna sarıyorlardı. Babam yatağın başucundan hiç ayrılmıyordu. Dadaruh çok durgundu. Pervin hüngür hüngür ağlıyordu. Niye ağlıyorsun diye sordum. Kardeşin hasta. İyi olacak. İyi olmayacak. Ya ne olacak? Kardeşin ölecek dedi. Ölecek mi? Ben de ağlamaya başladım. O hastalandığından beri Pervin'in yanında yatıyordum. O gece hiç uyuyamadım. Dalar dalmaz Hasan'ın hayali gözümün önüne geliyor, iftiracı, iftiracı diye karşımda ağlıyordu. Pervin'i uyandırdım. Ben Hasan'ın yanına gideceğim dedim. Niçin? Babama bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Kaşağıyı ben kırmıştım, onu söyleyeceğim. Hangi kaşağıyı? Geçen yılki, hani babamın Hasan'a darıldığı. Sözümü tamamlayamadım, derin hıçkırıklar içinde boğuluyordum. Ağlaya ağlaya Pervin'e anlattım. Şimdi babama söylersem Hasan da duyacak, belki beni bağışlayacaktı. Yarın söylersin dedi. Hayır, şimdi gideceğim. Şimdi baban uyuyor, yarın sabah söylersin. Hasan da uyuyor. Onu öpersin, ağlarsın, seni bağışlar. Pekala, hadi şimdi uyu. Sabaha kadar gene gözlerimi kapayamadım. Hava henüz ağarırken Pervin'i uyandırdım, kalktım. Ben içimdeki zehirden vicdan azabını boşaltmak için acele ediyordum. Yazık ki zavallı suçsuz kardeşim o gece ölmüştü. Sofada çiftlik imamıyla Dadaruh'u ağlarken gördük. Babamın dışarıya çıkmasını bekliyorlardı. İlk cinayet. Ömer Seyfettin. Ben hep acı içinde yaşayan bir adamım. Bu sıkıntı adeta kendimi bildiğim anda başladı. Belki daha dört yaşında yoktum. Ondan sonra yaptığım değil, hatta düşündüğüm kötülüklerin bile vicdanımda tutuşturduğu sonsuz cehennem sıkıntıları içinde hala kıvranıyorum. Beni üzen şeylerin hiçbirini unutmadım. Anılarım sanki yalnız hüzün için yapılmış. Evet, acaba dört yaşında var mıydım? Ondan önce hiçbir şey bilmiyorum. Bilinç başımıza nasıl yakmayan bir yıldırım gibi düşer. Tolstoy daha dokuz aylık bir çocukken kendisinin banyoya sokulduğunu hatırlıyor. İlk duygusu bir hoşlanma. Benimki müthiş bir sıkıntıyla başladı. Ben ilk kez kendimi şirket vapurunda hatırlıyorum. Hala gözümün önünde. Sanki dünyaya o anda doğmuşum. Annemin kucağı. Annem yanındaki çok sarı saçlı genç bir hanımla gülüşerek konuşuyor, cigara içiyorlar. Annem cigarasını ince gümüş bir maşaya takmış, ben bunu istiyorum. Al ama ağzına sürme diyor.
Bana bu ince maşayı veriyor, cigarasını denize atıyor. Galiba yaz. Çok aydınlık, çok güneşli bir hava. Annem konuşurken mavi tüylü bir yelpazeyi yavaş yavaş sallıyor. Ben kucağından kayıyorum. Beni kollarımdan tutarak yanına oturtuyor. Gümüş maşacığın halkasına parmağımı takıyor, annem görmeden ucunu ağzıma sokuyor, dişlerimle ısırıyorum. Konuştuğu sarı saçlı hanımın çarşafı mavi. Ben beyazlar giymişim, başım açık, saçlarım yok. Hem galiba dağılmış. Annem bunları düzeltirken başımı yukarıya kaldırıyorum. Güneşten kum kum parlayan tentenin kenarında el kadar bir gölge kımıldıyor. Bak, bak diyorum. Annem de başını kaldırıyor. Kuş konmuş diyor. Bu kuşu isteyince tutulmaz diyor. Ben yine istiyorum. Annem şemsiyesiyle bu gölgenin altına vuruyor. Ama gölgede kımıltı yok. Yine yanımdaki hanıma dönüyor. Aa, kaçmadı. Niye acaba? Yavru olacak mutlaka. Anne, ben kuşu isterim diye tutturuyorum. O vakit annem yelpazesini bırakıp ayağa kalkıyor. Beni koltuklarımın altından tutuyor ve küçük bir top gibi dışarıya kaldırırken diyor ki, birdenbire tut ha. Başım keten tenteye yaklaşınca gözlerim kamaşıyor. Ellerimi uzatıyorum, tutuveriyorum. Bu beyaz bir kuş. Annem alıyor elimden, öpüyor. Sarı saçlı hanım da öpüyor, ben de öpüyorum. Ah zavallı yavru. Hmm, martı yavrusu. Uçamıyor olmalı. Denize düşerse boğulur. Öteki kadınlar da söze karışıyor. Yaşamaz diyorlar. Annem beyaz kuşu az zavallı, az zavallı diye uzun uzadıya okşadıktan sonra benim kucağıma veriyor. Eve götürelim belki yaşar diyor. Ama sakın sıkma yavrum. E, sıkmam. Böyle tut işte. Gümüş maşacığına bir ince cigara takıyor. Yanındaki hanım da yine dalıyor söze. Kuşcağızın tüyleri o kadar beyaz ki dokunuyorum. Kanatlarının kemikleri belli oluyor. Ayakları kırmızı. Kaçmak için hiç çırpınmıyor. Şaşırmış. Gözleri yüz yuvarlak. Kırmızı gagasının kenarında sanki sarı bir şey yemiş de bulaşığı kalmış gibi sarı bir iz var. Boynunu uzatarak çevresine bakmaya çalışıyor. Ben o zaman gözlerimi anneme kaldırıyorum. Yanındaki hanımla gülüşerek konuşuyorlar. Benimle ilgili değil. Sonra beyaz kuşun uzanan ince boynunu yavaşça elimle tutuyorum. Bütün gücümle sıkmaya başlıyorum. Kanatlarını açmak istiyor. Öteki elimle onları da tutuyorum. Mercan ayakları dizlerime batıyor. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Dişlerimi kırılacak gibi sıkıyorum. Gık diyemiyor. Sarı kenarlı gagacığı titreyerek açılıp kapanıyor. Pembe sivri dili dışarı çıkıyor. Yuvarlak gözleri önce büyüyor, sonra küçülüyor, sonra sönüyor. Birdenbire kasılmış ellerimi açıyorum.
Beyaz kuşcağızın ölüsü pat diye düşüyor yere. Annem dönüyor, eğiliyor, yerden bu henüz sıcak masum ölüyü alıyor. Aa, ölmüş dedikten sonra bana dik dik bakıyor. Ne yaptın? Sıktın mı? Söyle bakayım. Karşılık veremiyor, avazım çıktığı kadar ağlamaya başlıyorum. Annemin elinden beyaz kuş ölüsünü sarı saçlı hanım alıyor. Ah ne günah, zavallıcık. Başka kadınlar da söze karışıyor. Karşımızda oturan şişman, yaşlı bir kadın cinayetimi bildiriyor. Boğdu, gördüm vallahi, ne hain çocuk. Annem sapsarı kesilmiş, sesi titriyor. Ah insafsız diye bana yine acı acı bakıyor. Daha beter ağlıyorum. O kadar ağlıyorum ki beni artık susturamıyorlar. Ne vakit, nerede, nasıl sustuğumu bugün hatırlamıyorum. Sanki sonsuza kadar ağlıyorum. Kendimi bilir bilmez yaptığım bu cinayetin üzerinden işte otuz yıldan fazla bir zaman geçti. Şimdi şirket vapurlarının güvertelerinde otururken ne zaman bir martı görsem birdenbire neşemi kaybederim. Bir çocuk haykırışıyla bağırmak isterim. Yüreğimin içinde derin bir sızı büyür, büyür, göğsümü acıtır. Ah insafsız diye beni azarlayan anneciğimin hiç bitmeyen paylamasını duyar gibi olurum.